Teşekkür ederim. Rica ederim hocam. Abi devam edin.
Tedavi gördüğü hastanede dün hayatını kaybeden Menzil grubunun lideri Abdülbaki El-Hüseyni'yi son yolculuğuna yaklaşık 250 bin kişi uğurladı. Tedavi gördüğü İstanbul'da dün saat 14.10'da hayatını kaybeden Menzil grubunun lideri Abdülbaki El-Hüseyni'nin cenazesi karayoluyla Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlı Menzil köyüne getirildi. Cenazenin getirilişi sırasında yaklaşık 20 kilometrelik araç kuyruğu oluştu. Köy girişini kapatan güvenlik güçleri cenaze namazına katılmak için gelen araçları kurulan park alanına yönlendirerek yoğunluğun önüne geçmeye çalıştı. Köyde toplanan yaklaşık 250 bin kişi tarafından karşılanan cenaze, kılınan namazın ardından aile mezarlığına defnedildi. 74 yaşında olan Abdülbaki El-Hüseyni yaklaşık 1,5 yıldır İstanbul'da tedavi görüyordu. Bir hafta önce durumu ağırlaşan Hüseyni, dün saat 14.10'da çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Gavs-ı Sani olarak adlandırılan Hüseyni, 2 Mayıs 1949 tarihinde Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlı Menzil köyünde doğdu. Gerçek yaşı 81 olan Hüseyni, 1993 yılında vefat eden abisi Muhammed Raşit Erol'dan sonra grubun başına geçti. Hüseyni'nin 5'i erkek, 5'i de kız olmak üzere 10 çocuk babası olduğu öğrenildi.